Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Cuma günü kötü bir düşüş gerçekleşti borsada ve borsa günü iki nokta sıfır seksen dört puanla tamamladı değerli dostlar. Şimdi bu süre zarfı içerisinde ben şu an Rize'deyim değerli dostlar. Arkama yaslanmış nargilemi içiyorum. Neden? Çünkü kafam rahat. Neden? Çünkü iyi şirketlere yatırım yaptığımı düşünüyorum. O yüzden sizler de eğer ki iyi şirketlerdeyse, yani ya tahtaları bilmiyorum, ya tahtalar nasıl etkilenir bu süre zarfı içerisinde onu bilmiyorum değerli dostlar. Ama bildiğim bir şey var, iyi şirket abi. İyi şirket, iyi şirketteysen senin zarar etme ihtimalin, hatta bizim çok güzel bir cümlemiz vardı. Ne diyorduk arkadaşlar? İyi şirketi, yani BIST otuz şirketini bugün alır, bugün alır isen yarın zarardasın. Bir hafta boyunca maliyetine gelmez. Bir haftanın sonunda maliyetlesin, ikinci hafta sonra kardasın ve ikinci haftadan sonra artık birer zengin adaysın. O yüzden bu tarz şeylere dikkat etmek gerekiyor. Yani burada biliyorsunuz ki Bloomberg var. Araştırmalarda bulunuyorum. Neler, neden kaynaklandığını araştırmaya çalışıyoruz. Yok, net bir bilgi yok. Birinci ağızdan çıkan herhangi bir cümle yok. Evet, yabancıların ciddi bir kaçışı var hisselerde. Hatta yani şu tweetimi okursanız beni gerçekten mutlu edersiniz. İçime mi doğmuş, ne oldu? Yola çıkmadan önce şöyle bir tweet attım. Dedim ki bu bizim dünyanın en değerli hisselerimizi yabancıların elinde olduğunu görünce moralim bozuluyor. Takaslara bakıyorum, tahta bildiğin yabancının elinde. Bizim yatırımcılar neden iyi şirketleri sevmiyorlar? İki günlük düzeltme yaptırıp ellerindeki lotları alıyorlar. Etmeyin, eylemeyin. Bakın önceden bu öngörüyle alakalı bir şeydir değerli dostlar. İki günlük bir düzeltme hareketi yaptıktan sonra, Aziz Allah şükür. İki günlük bir düzeltme yaptıktan sonra mal, elindeki bütün malı toplayacaklar. Ondan sonra yine taşıyacaklar. Abi enflasyonun bu seviyede olduğu bir ülkede, tamam mı? İyi dinle beni. Enflasyonun bu seviyede olduğu bir ülkede bu iyi şirketlerin bu seviyelere durması imkansızdır. Bunu bir kere aklınıza sokun. İmkansız diyorum sana ya. Aselsan çok gitmiş. Boş ver ya. Daha var, daha yolu açıktır. Hele bir otuz bir Aralık'a bir bekleyin. Hele bir dolar kuru bu seviyelerde patlarsa para basacağız diyorum sana ya. Para basacağız. Bütün teknik analizciler yok işte dolar böyle olmuş, ülkenin anası ağlatmış lan. Bırak. Sen ne işin var ya senin dolarla? Abi sen şirketine sahip çıkacaksın. Şirketine sahip çık. Herkes ya bak mesajlarım, ben sana mesajlarımı gösteremiyorum ya. Herkes bir panik halinde. Abi iyi şirkette misin? Evet. O zaman sıkıntı yok. Arkana yaslanacaksın bu şekilde. Yaslan. Yaslan ya. Bak.
Varsa nargile içeceksin abi. Sigara mı var? İçeceksin. Çay mı var? Çayını içeceksin. Yok abi benim gibi fakirsin. Suyunu içeceksin. Bu kadar basit. Ama arkana yaslanacaksın. Gönlün rahat olacak. Abi al endekse bir bak ya. Endekse bak. Burada yüzde seksen, burada da yüzde seksen oranında bir artış yapmış neredeyse. Tamam mı? Burada yüzde yetmiş beşlik bir kar marjı vermiş sana. Yüzde on, yüzde yirmi düşse ne olur ya? Zaten söylemişiz. Düşecek abi. Düşürürler. Panik satışları yaptıracaklar. Pazartesi eksiyle açtırırlar. Umrunda olmasın. Allah şahittir bir tane lot satmadım. Bir tane lot. Çünkü yoldaydım. Stopumuzu normal şartlarda her zaman koyarım. Ama iyi şirkete koymam. Doğul'da koymam. Aselsan'da koymam. Şişe'de koymam. Saol'da koymam. G S D O'da koymam. Turkcell'de koymam. Tekfen'de koymam. Türk Telekom'da koymam. Niye? E dövizi fazla olan şirket. Yatırım yapıyor. Abi sana üç ay önceki videomu izler misin? üç ay önceki şişeyle ilgili tek bir video paylaştım. Tek bir video. O zaman sekiz T L'de. Şu an fiyatı kaç? on altı T L seviyelerini gördü. Ne dedik sana? Dedi ki abi birleşmenin sonucunda çıkan bilançoyu ben, sen ve bu araştırma raporları tahmin edemez. Tahmin edemez. Arkana yaslan. Aselsan millidir, şudur, budur, yüzde on düşse hepsi böyle fıt fıt oluyor. Olma abi. Olma. Şirketinin arkasında sağlam dur. Senin borsada çıkıp dolarda ne işin var? Altında ne işin var? Benim şahsi fikrimdir. Ben yaparsam ahmaklık ederim. Ben borsaya yatırım yaparım abi. Ben bugün bu seviyeye gelmişsem borsa sayesinde gelmişimdir. Sen bugün ekmeğini kazanabiliyorsan, kötü şirketlerdeysen ben onu bilmem. Ama borsa bir nimettir. Ben sana bunu açık bir şekilde söyledim. Tamam mı? Paniğe gerek yok. Bir iki günlük düzeltme. Aa, sana söylemişiz. Endeks artı dörtgen yazmışız. Bir iki günlük satışları yapacaklar. Elindeki lotları alacaklar. Al saate bak abi. Saate bak. on bir saat daha on ikiymiş. Saat öğle on ikide ben bu tweet'i atmışım. Endeksin artı üçün üstünde olduğu bir zaman dilimi içerisinde söylemişim. Sezmişiz, bilmişiz. Çünkü gerek var. Bunları söylemeye gerek var. Bilinçli bir şekilde yatırım yapmak gerekiyor. Bu bütün hisseler için geçerlidir. İyi bir şirketteysen arkana yaslanıp bekleyeceksin. Abi ya taban olmuşsa ne olmuş? E bugüne kadar deli gibi para kazandırdı bize. Yapma, yapma. Bakma, bak. Bugün BIST otuz hisselerinde kol kesenlerin yarın zengin adayı kategorisinden ismi silinmiştir abiciğim.
Neden hocam? E ben alttan toplayıp, evet alttan toplayabilirsin. Daha avantajlı da olabilirsin. Ben ona bir şey diyemem. Ama abicim bu süre zarfı içerisinde ya biz borsanın üç tane üst üste üç gün taban yediği günleri biliyoruz ya. Abi şuradaki günü hatırlıyor musunuz? Hatırlamazsın ama buradaki günü hatırlıyorsun. Çünkü iki bin yirmi bir Mart ayında gerçekleşti. üç tane taban yedik. üç tane taban. Basit mi ya? E ne oldu? Ne oldu? Bir ay beklesen ne olur? Sen zaten borsada bir ay iki ay beklemezsen sen para kazanamazsın. Para kazanamazsın, ben sana açık söyleyeyim. Ama sağlam bir şirketteysen, özellikle şu an gündemimizde ne var abicim? Diyoruz ki dövizi, doları bol olan şirket. E onları sana anlattık. Saul'dur, Şişe'dir, Aselsan'dır, Doğul'dur, Turkcell'dir, Türk Telekom'dur, Tekfen'dir, G S D Holding'dir. Abi bunun örnekleri çok var. Bir, bir önceki videoma gel bak. Abi burada bütün hisseyi sana attım. otuz bir Aralık bu hisseleri rally üstüne rally getirecek. Bu süre zarfı içerisinde düşürecekler, indirecekler. Şu an herkes diyor hocam yabancılar çıktı. E, tıpış tıpış gelecekler. Peki neden? Tamam hocam konuşuyorsun da neden? Bunun altyapısı var mı? Bir temel dayanığı var mı? Var abicim. Enflasyon deli gibi artan bir ülkede, sadece bizim ülkede de değil, herkes Amerika'yı gösteriyor. Ulan Amerika'nın durumu bizden daha kötüdür ya. Enflasyon tarihi rakamları geçmiş. Herkes Türkiye'yi tutturmuş. Bırak siyaseti ya. Bırak siyaseti. Senin siyasetle ne işin var? A partisiymiş, B partisiymiş. Bırak kardeşim ya. Sen burada borsacı. Ben burada borsacı kimliğimle. Herkes, bütün araştırma raporcuları, bütün hisse sahipleri dolar. Evet doğrudur. Dolar stabil bir şekilde olsa bütün şirketler için yararlı olacaktır. En azından ona göre bir pozisyon hazırlayacak. on dört mu? Abi on dörtte stabil kıl. on dört, on üç, on dört, on üç o seviyede tutsun. Tamam biz de bunu istiyoruz. Ama şu an bu karar mercisi biz değiliz. Mahkeme reisi biz değiliz. Boş ver ya. Kendi duygu düşüncelerini kendine sakla. Sen burada sosyal medyada insanları panikletmeye başka bir şey yaramazsın. Ben teknik analizcilere söylüyorum. Göya teknik analizciyim diyor. Bırak ya. Sen biz otuz şirketleri bu seviyede. Abi bir ay önce de aynı bu cümleyi söyledim. İki hafta önce de bu cümleyi söyledim. Şu an söylüyorum. Bir hafta sonra yine söyleyeceğim. Bir hafta sonra maksimum yedi tavan üst üste yapsın. Yine ucuzlar abi. Tıpış tıpış gelecekler bu yabancılar. Yaz. Yaz bunu. Ekran kaydını al. Dünyanın dört bir yanına sal. Tamam mı? Tıpış tıpış gelecekler. Neden? Çünkü çok ucuzuz. Tamam mı? Ülkemiz çok ucuz abi. Abi para birimimiz düştü diye ucuz. Ucuz işte. Enflasyon yüksek. T L değersiz. Herkes gelecek. Katar'ı da gelecek. Katar'ı da gelecek. İngiliz'i de gelecek. Yunan'ı da gelecek. Herkes gelecek. Yatırım yapacak borsaya. Lan başlamadı daha diyoruz ya.
Bir şeyi biliyoruz da konuşuyoruz, tamam mı? Bir şey biliyoruz da konuşuyoruz. Başlamadı da. Şişe başlamadı da. Ağzımdan çıkan cümlelere dikkat. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar borsamıza teşvik cümleleridir. Yatırım yapın demiyorum. Bu hisse X hissesiyle Y hissesiyle ilgilenmiyoruz. Benim babamın oğlu değiller bu şirketler. Tamam mı? Ben şişeye güveniyorsam kardeşim bir hikayesi var. Saul'a güveniyorsam bir hikayesi var. Aselsan'a güveniyorsam bir hikayesi var. T L'ere güveniyorsam bir hikayesi var. Keza gördük. Değil mi? üç x yaptılar. Ama hala bu seviyeden bile arkanızda dediğim dedik bir insan var. Hala diyorum ki çok ucuz. Bir ay önce bu şirketlere yatırım yapan adam yüzde yirmi zarar yasa ne olur ya? Kardan zarardan başka hiçbir şey ifade etmez bu. Düşsün. Pazartesi günde de eksi beş düşsün. Hadi düşsün bakalım. Ne olacak? Salı çarşamba günü ne olacak sana söyleyeyim mi? Tıpış tıpış gelecekler. Tıpış tıpış gelecekler. Sakın ha, sakın. Öyle bir şey yok bizde. Öyle bir şey yok. Gerçek yatırımcıyız abi biz. Biz gerçek yatırımcıyız. Tamam.